Şaka mı bu? Nasıl yanabilir altıda ya? Oh siktir. Ne yaptın lan? Ne yazmış?
O ne oğlum, adam sana ne attı lan?
Adam bana 3 tane 9 rap MD gösterdi.
O ne oğlum?
Vallahi 3 tane 9 rap <laughs> alacak. Adam MD 9 basacak.
Koş kanka, TP olmaya zor bana. Koş kanka, durma. Yürü yürü, hazır 2 1. Kanka ol bana TP, koş sonra. Vur direkt. Vur, böyle bir yok, vur.
Vur vur vur.
Vur her şeyini vur. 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 İniyorsun koş. Koş koş, yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Durma, koş. Devam et, devam et, durma. Koş koş koş, durma.
Ya,
Koş koş, direkt önüne nova, uzat uzat hazır, uzat uzat hazır. Bana TP olacağım. Bana TP ol, ileri doğru uzat hazır. Uzat, vur kanka 60'ını. Vur 60'ını. Fargo'yu koş sonra. Fargo'yu koş şimdi. Fargo'yu koş kanka. Böyle bir sayfa bu arada yok amına koyayım. Bu ne?
Baba baba şo.
Devam et sağlı vur.
Evet, treni atılmıyor. Buklu sanırım.
Hangi kat lan?
Aa, bir dakika dur.
Ne?
Bu trinayla atılıyor mu ki? Atılmıyormuş lan.
Niye hayır?
Ben bile dedim size amına koyayım. Ben dedim ha bu atılmıyor dedim amına koyayım ya.
Günaydın kanka.
Boşuna uğraştık. Ben dedim bir de chat diyor ha trinayla basılır o amına koyayım. Al basıldı.
Ananı satayım. Video açtım. Abo! Abo! Feza orada mısın?
Aldım. Ananı sikeyim. <laughs> İlker. Yanda Uruk Turan'a bir skill attım. CS attım. <laughs> Uruk Turan'ı <laughs> çaldım.
3, 2, 1, 0.
Güzel oldu. Hadi gazamız mübarek olsun.
Haydi beyler.
Bak bakayım. Aç 60'ın kapıyı hazır. Vur kapıyı 60'ı. Vur kapıyı 60. 70 de at. At 70'te. At. 70 de olmadı amına koyayım. Bas şimdi 70'i. Bas 70'i.
Bu çok saçma değil mi lan? Kapıdan içeri
Ha ilginç ilginç. Gel böyle sollu. Gel.
İlk Monster Stone kutumuzdan boş çıkıyor. Aa, Monster Stone'dan Monster Stone düştü lan.
Hayır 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 hayır. Ben alamadım meydanı. Aa! Atacağınız Ice'ın anasını sikeyim ya. Ne tabi amına koyayım, üstüme koştum hop ya.
Kafama. Esmer oynattım seni. Soldakilere gel, 70'lerle yaklaş, durma hazır. Durma durma, devam et devam et. Duvar dibine karşıya doğru. Yaklaş ileri hazır. Vur. Vur iki nova oraya. Vur iki nova, geri gel sonra. Gel geri.
Ay!
Gel geri.
Emre'nin vermiş olduğu şeyi Arol kalkan.
Oğlum niye mi hiç MD falan da atmadı ya?
Evet, garip ya, ben hiç... Aha!
Anasını ağza bak oğlum. Yok artık havada koyayım.
Değil mi?
Aha! Değil mi? 74 Next Fine Yard 10 MP.
Tam var var ya. 60'a koş bir daha kapıya, iç içe hadi. İç içe, iç içe, iç içe. Hazır, koş. 60. Vur şimdi. Geri gel sonra. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Durma, durma, durma. 70'e döneceksin. Hazır ol, iç içe kal burada. Bak bitti bu tur. Hazır.